Çoktandır beklediğim gürk geldi. Çok şükür. Bu kızımızı yatıralım hemen. İyice kızıştı. üç üç gündür dört gündür boş yatırıyoruz bunu böyle. Altında gene pimpon toplarımız var. Bekledim öbürleri de gürk olursa diye. Şimdi bunu gördükçe öbürleri de kızışıyorlar. Yanına yatıyorlar. Aynı anda dört tane tavuğu yatırmışlığım var öyle. kırk yumurta sürdüm. Firesiz. üç beş fireyle çıkarttılar yumurtaları kırmadan. Bekledik. üç dört gün oldu. Bugün daha tık yok öbürlerinden. Ha, şimdi bunu ayırmam lazım. İyice kızıştırsın. İyice kızışmış zaten. Başı beyni dönmüş bu. Değil mi kızım? Bunu ispenç yumurtasıyla kendi yumurtasına yatıracağız. Karışık yumurtaları yatıralım. Beyaz ispençlerimizi çoğaltmamız lazım. Beyazlar önemli bizim için. Sayıyı azalttık bu sene ya. Makineyi sattık. Makineyi satınca tavuk mavuk kalmadı vallahi bizim. Yoksa burada tavuktan geçilmezdi şimdi. Şurada lavaş var. Sağ olsun eş dost bir iki çuval getiriyor bırakıyor. Lavaşı ıslayıp veriyoruz bunlara. Lavaş güzel oluyor. Köpeklere yaramıyor. İçinde glikoz var. Glikoz köpekleri ishal ediyor. Tavuklarda biraz yağlandırıyor ama yemin çuvalı dört yüz lira olunca mecbur veriyoruz yani, bunlardan yapacak bir şey yok. Zaten hayvanlar gezmiyor. Gezseler karınlarını doyururlar. Sıkıntı yok da. Gezmedikleri için mecbur alternatif yem lazım. Şunun yerini bir hazırlayalım da ayıralım, öbür tarafta yatıralım. Yoksa bizi rahatsız edecek bunlar. Değil mi kızım? Atlıyorlar, zıplıyorlar, yumurtalarını kırıyorlar. Şu öbür tarafa seni böylece ayıralım. Şşt, lan serçe nereden gelmiş? Şurada yumurta var. Sizin yumurtanızdan koymayacağım vallahi. Öncelik beyaz. Sizi daha sonra çoğaltacağız.
Dediğim gibi hayvanları gezdiremiyoruz. Gezdiremeyince yeşillik ihtiyacını mecbur dışarıdan karşılamak zorundayız. Böyle iş yerinden, iş yerinden, sağdan soldan yeşillik ıspanaktır. Evden geliyor, oradan geliyor, buradan geliyor. Öyle karşılıyoruz. Yoksa B vitamin eksikliği oluyor. B vitamin eksikliği de felç geçiriyor hayvanlar. Sıkıntı yaşıyoruz. Sürekli takviye B vitamini, B vitamini olmuyor da. Altın kızlar. Bir tanesini köpeğe kaptırdık. Lan misafir köpek geldi çiftleştirmeye. Bir tanesini hemen sıkmış bırakmış. Zaten kötüsünü sıkmasa bir iyisini sıkar. Değil mi kızım? Küçük yavrularımıza da bakacağız. Şu tavuğu bir yatıralım. Tavuğu ayırdık. O da şimdi hürüklendi iyice. Al. Şimdi iki saat susmaz bu. Belki de yatmaz bile. Tam mecbur yatacak. Yapacak bir şey yok. Şuraya yumurtalarımızı seçelim. Şu beyaz ispenç bir. Şurada beyaz var. iki. Üç. Şu beyaz dört etti. Şu beyaz beş. Altı. Yedi. Yeter mi bir tane? Sekiz ispenç koyalım. Yumurtalar taze. Bir, iki, üç, dört, beş, şu yuvarlak, şu altı. Rahmetli dedem sivri yumurtaları koymazdı.
De, tek yumurta koyardı hep. Tek yumurta koymasının anlamını bilmiyoruz hep. Eskiden kalma bir inanış. Tek yumurta, tek yumurta. Ha, şu yumurtaları da alalım. Şunda da pire tozu var. Gece piresine. Gece bitine. Kızım. Sakin ol. İyi ki ayırdık anasını satayım. Ne oldun sanki? Şunları alalım. Şu yumurtalar da altından çıkan yumurta. Şunu da alalım. Ama şunun altına biraz talaş dök. Şşt. Şşt, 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 şşt. Kızım sakin ol. Şunun içine biraz talaş koydum. Şöyle yuvarladım. Yumurtalar kaymasın. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sakinleşmesi lazım onun yatması için. Kendi haline bırakalım. İnşallah o yatar. Şöyle beş, dokuz, on, on iki, on dört tane. Yeter on dört tane. Tavuk büyük zaten. Yumurtalarımız ufak. Fazla da koymayı istemiyorum. Şunları da altından çıkanlar. Şurada tozumuz var. Şu tozu dökmezseniz tavuğunuzda gece biti varsa kırmızı bit muhtemelen yumurtanın üstünde ölür. Eğer tavuğunuz ölüyorsa bilin ki gece biti vardır onda. Yemin suyun var kızım, hadi. Hadi babam, hadi babam, hadi. Ee, tamam. Sen bir sakinleş. on dakikaya yat geri.
Pimaponlarımızı alalım. Şunları şöyle gene ayıralım. Şuraya yine beyaz yumurtalarımız. Beyaz tavukların yumurtası. yüz elli yumurta gönderdik geçen hafta. Artık burayı da biriktireceğiz. Yine vereceğiz arkadaşlar. Şuradan da yavru köpeklerimize bakalım. on güne kadar yine bir yüz elli yumurta biriktiririz. Kızım. İnşallah burayı açmazsın kızım, açarsan bizi duman edersin. Aman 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 aman. Gel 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 gel. Bismillahirrahmanirrahim. Tuluk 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 bu ya. Et tuluğu ya. Lan çirkin seni. Lan çirkin seni, çirkin çirkin çirkin. Gözleri açılmış çirkinlerin. on üç günlük veya on dört gün oldular. on dört günlük oldular. Çirkin. Kuzu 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 bu kuzu. Kuzu. Şu burnuna bak, şu pis burnuna. Gel bakayım sen. Bir de sana bakalım. Anam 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 anam. Tuluk bu tuluk. Şunun güzelliğine bak ya. Maşallah maşallah maşallah. Dur bakayım sen. Bunların hepsi dişi. Hepsi dişi. Heh, bu da dişi. Bu çirkin de dişi. Anam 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 anam.
Şunun burnuna bak, burnuna, burnuna, burnuna. Çirkin seni, çirkin. Çirkin. Bunlara biraz takviye yapalım. Artık yavaş yavaş büyüdür. Anam sen ne çirkinsin la. Hem çirkinsin hem <laughs> siyahsın. Sen nasıl çıktın lan? Simsiyah. Zeytin gibi ana. Anam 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 anam. Çirkin çirkin. <laughs> Lan oğlum ya maşallah. Şu çok zayıftı da iyi toparlamış kendini eşek. Bunlara iki üç gün daha geçsin de yine anne süt takviyesi yapalım da birazcık güçlensinler. Daha güzel oluyor. Hastalanmıyorlar hep. Ondan sonra iç parazit. otuz günlük olunca bir papi. on beş yirmi gün sonra bir karma. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Çirkin. Ay çirkinler sizi. Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Kızım sıkıldın mı sen? Girmeyecek mi içeri? O daha yatmamış. Neyse. Mecbur yatacak ya. Yatmayıp da ne yapacak? Hadi kızım içeri. Hadi kızım.